Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda şu anki piyasada doların on sekiz lira civarında seyrettiği piyasada on iki bin yüz doksan dokuz liraya satılan Core i üç on iki bin yüz F işlemcili ve Sapphire Pulse Radeon R X altı bin altı yüz ekran kartlı Sinerji C T V V yedi hazır sistemle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bilgisayar Sinerji işbirliğiyle hazırladığımız ve parçaları tek tek toplamaktan biraz daha ucuza gelen fiyat performans odaklı bir hazır sistem olacak. Bu bilgisayar arkadaşlar bin seksen p ultra ayarlarda bütün oyunları rahatlıkla oynatabiliyor. Hatta birçok oyunu iki K çözünürlükte de rahatlıkla oynayabilirsiniz. Şimdi bilgisayarın detaylarına işlemci özellikleriyle başlayalım. Bilgisayarımızın işlemcisi Intel'in on ikinci nesil Alder Lake işlemci ailesinden Core i üç on iki bin yüz F. Bu işlemci dört çekirdek ve sekiz threadli üç nokta üç gigahertz temel dört nokta üç gigahertz turbo frekans hızlarında çalışabilen on iki megabayt ön bellekli ve elli sekiz watt T D P'li bir işlemci. Maksimum turbo frekans hızında seksen dokuz watt'a kadar çıkabilen Core i üç on iki bin yüz F D D R dört destekli anakartlarda üç bin iki yüz megahertz'e, D D R beş destekli anakartlarda ise dört bin sekiz yüz megahertz'e kadar RAM çalıştırabiliyor. İncelediğim sistemdeki Core i üç on iki bin yüz F işlemci Intel'in yenilenmiş stok soğutucusuyla geliyor. Yaptığım testlerde bu soğutucunun bu işlemciyi soğutmak için yeterli olduğunu gördüm. İşlemci sıcaklığı yüksek F P S ile çalışan oyunlarda bile altmış beş dereceyi geçmiyor. Core i üç on iki bin yüz F normal şartlar altında overclock yapılamayan ve içerisinde grafik birimi bulunmayan bir işlemci. Bazı üst düzey anakartlarda bu işlemcinin overclock yapılabildiğini görüyoruz. Ancak bu iş için gerekli olan anakartlar aşırı derecede pahalı olduğu için bunun çok mantıklı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Intel Core i üç on iki bin yüz F'in performansını Cinebench R yirmi üç ve Adobe Premiere Pro ile render alarak test ettim. Cinebench R yirmi üç ile yaptığım testte Core i üç on iki bin yüz F çoklu çekirdekte sekiz bin dört yüz yetmiş dokuz puan, tek çekirdekte ise bin altı yüz yetmiş dokuz puan aldı. Bu puanlara göz atarak şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki bugüne kadar üretilmiş en hızlı Core i üç işlemci karşımızda. İşlemcinin Cinebench R yirmi üç performansı çekirdek ve thread eksiği olmasına rağmen Core i beş on bin dört yüz F'i geçecek kadar yüksek. Tek çekirdek performansı ise kendi klasmanında rakipsiz diyebileceğim kadar iyi. Adobe Premiere Pro tarafında ise beş dakika uzunlukta bir dört K örnek videonun çıkışını alarak iki farklı test yaptım. İlk testi H iki yüz altmış dört kodekte bin seksen p YouTube presetle render alarak gerçekleştirdim ve bu render işlemi iki dakika kırk sekiz saniye sürdü. İkinci testte ise H iki yüz altmış dört dört K YouTube presetle render aldım. dört K render işlemi ise yedi dakika yirmi dört saniyede bitti. Sonuç olarak Intel Core i üç on iki bin yüz F kendi segmentine göre gayet iyi bir render performansını bizlere sunabiliyor. Bilgisayarımızın anakartı Gigabyte markasının H altı yüz on M H modeli, üç bin iki yüz megahertz'e kadar D D R dört RAM destekleyen anakartın üzerinde iki adet RAM yuvası mevcut. Test ettiğim konfigürasyonda iki adet sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz D D R dört RAM olacak ama eğer isterseniz bu anakarta iki çarpı otuz iki gigabayt şeklinde altmış dört gigabayta kadar RAM takabiliyorsunuz. Intel L G A bin yedi yüz soket yapısına sahip olan Micro A T X anakartımızın üzerinde bir adet P C I Express dört sıfır X on altı ekran kartı yuvası, bir adet P C I Express üç sıfır X bir genişleme yuvası, bir adet P C I Express üç sıfır Gen dört M iki S S D yuvası ve dört adet SATA üç girişi bulunuyor.
Bilgisayara toplam beş adet depolama birimini aynı anda bağlayabiliyorsunuz. Ayrıca anakartımızda P C I Express dört nokta sıfır X on altı ekran kartı yuvası olduğu için bilgisayarımızdaki R X altı bin altı yüz ekran kartının tam performansını alabiliyoruz. Bu anakart on ikinci nesildeki tüm Intel işlemcileri kullanmaya imkan tanıyor. Eğer isterseniz ileride işlemcinizi daha üst model on ikinci nesil işlemcilerle yükseltebilirsiniz. Unutmadan belirteyim, bu anakart işlemciye overclock yapmaya izin vermiyor. Anakartın giriş çıkış yuvalarına baktığımızda ise P S iki klavye mouse girişleri, dahili G P U'ya sahip işlemciler için D S U B ve H D M I görüntü girişleri, iki adet U S B üç nokta iki Gen bir tip A, dört adet U S B iki nokta sıfır yuvası, Intel Gigabit Ethernet girişi ve sekiz kanallı ses girişleri bizleri karşılıyor. Anakartın giriş çıkış yuvaları genel olarak yeterli. Sadece U S B üç yuvalarının iki tane olması beni biraz üzdü. Anakarta baktığımda keşke daha çok U S B üç yuvası olsaymış demeden edemedim. Bana inceleme için gelen konfigürasyonda bellek olarak G-Skill Ripjaws iki çarpı sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz C L on altı D D R dört RAM'ler takılıydı. Bilgisayarda çift kanal üç bin iki yüz megahertz RAM olmasının avantajıyla özellikle C S G O ve Valorant gibi oyunlarda gayet yüksek F P S değerleri elde edebiliyorsunuz. iki çarpı sekiz gigabayt RAM'in birkaç yıl daha yeterli olacağını düşünüyorum ama ilerleyen zaman içerisinde bu RAM'leri yükseltme imkanına da sahipsiniz. Anakartımız iki çarpı otuz iki gigabayt şeklinde altmış dört gigabayta kadar RAM takmaya müsait yapıda. Bilgisayarın depolama birimi ise W D Green S N üç yüz elli dört yüz seksen gigabayt N V M E M iki S S D modeli. dört yüz kırk yedi gigabayt kullanılabilir alan sunan bu M iki S S D'nin iki bin dört yüz megabayt bölü saniye okuma, bin altı yüz elli megabayt bölü saniye yazma hızlarına sahip olduğu belirtilmiş. Crystal Disk Mark'la yaptığım testte ise bu değerlerin üstüne çıkabildiğimizi gördüm. W D Green S N üç yüz elli Crystal Disk Mark'ta iki bin dört yüz doksan iki megabayt bölü saniye okuma ve bin sekiz yüz seksen yedi megabayt bölü saniye yazma hızlarına ulaştı. S S D'mizin okuma yazma hızları bence gayet iyi seviyede. Sadece şunu belirteyim, dört yüz kırk yedi gigabaytlık kullanılabilir alan artık birçok kişiye yetmeyecektir. Bilgisayarın depolama alanını ilerleyen zaman içerisinde yükseltmenizi şiddetle tavsiye ederim. Bilgisayarımızın ekran kartı Sapphire markasının Pulse Radeon R X altı bin altı yüz modeli. Piyasadaki tüm oyunları bin seksen p ultra grafiklerde oynatabilecek kadar güçlü olan bu ekran kartı Nvidia'nın R T X üç bin altmış modelinin rakibi diyebiliriz. sekiz gigabayt G D D R altı görüntü belleğine ve yüz yirmi sekiz bit bellek arayüz genişliğine sahip olan ekran kartının içerisinde iki bin dört yüz doksan bir megahertz boost frekans hızına sahip bin yedi yüz doksan iki adet akım işlemcisi, altmış dört adet R O P, yüz on iki adet T M U ve yirmi sekiz adet ışın hızlandırma birimi bulunuyor. A M D R D N A iki mimarisiyle yedi nanometre litografi ile üretilmiş olan bu ekran kartı bir adet sekiz pin güç girişiyle çalışıyor. beş yüz watt ve üzeri güç kaynaklarıyla kullanabilen ekran kartımız tam performans halinde yüz watt civarında güç çekiyor. Bu ekran kartının detaylı performans, fan hızı ve voltaj bilgilerine Sapphire Trix yazılımı üzerinden göz atabiliyorsunuz. Ayrıca Trix Boost özelliğiyle oyunlarda A M D R S R benzeri bir upscale teknolojisiyle F P S değerlerini arttırabiliyorsunuz. P C I Express dört nokta sıfır X sekiz ara birimiyle çalışan ekran kartında bir adet H D M I iki nokta bir ve üç adet DisplayPort bir nokta dört A yuvası bulunuyor. Yani bu ekran kartıyla dört adet üst düzey monitöre aynı anda görüntü aktarabiliyorsunuz. Çift fanlı soğutma sistemine ve geniş soğutma bloğuna sahip olan ekran kartının sıcaklık değerleri bence makul seviyede. Oyun testlerinde de görebileceğiniz üzere bu kart yetmiş beş derecenin üstüne çıkmadan çalışıyor. Sapphire Dual X soğutma sisteminin çift bilyalı ve özel tasarımlı fanları oldukça sessiz çalışıyor. Düşük grafik yükü esnasında ise bu fanlar tamamen duruyor ve sessiz bir çalışma ortamı elde edebiliyorsunuz. Ekran kartının arka kısmında özel tasarımlı bir metal arka plaka da unutulmamış. Bu plaka hem baskı devrenin hasar almasını engelliyor hem de soğutma işine yardımcı oluyor. Tüm bunların dışında A M D'nin F S R yani Fidelity F X Super Resolution teknolojisiyle bu teknolojiyi destekleyen oyunlarda iki kata kadar daha yüksek F P S değerleri elde edebiliyorsunuz. F S R desteklemeyen oyunlarda ise A M D R S R yani Radeon Super Resolution teknolojisini devreye sokabiliyorsunuz. Örneğin daha yüksek F P S değerlerine ihtiyacınız olduğunda A M D Adrenalin sürücü arayüzünden R S R özelliğini açın. Oyunun içerisinde bir alt çözünürlüğü seçin. A M D'nin R S R teknolojisi bu değişimi algılıyor ve oyunun grafiklerini sürücü tabanlı olarak bir üst çözünürlüğe upscale ediyor. Giderek gelişen F S R ve R S R teknolojileri sayesinde bu ekran kartı performansını uzun süre boyunca koruyacaktır. Bilgisayarımızın kasası Performax markasının xercon modeli. Bu kasayı birçok bilgisayarda test ettim arkadaşlar. Yeniden karşınızda. Kompakt tasarımlı bir mid tower kasa olan Performax xercon tamamen mesh ön paneli, dört adet rainbow fanı ve temperli cam yan paneliyle dikkat çekiyor. Havadarlık konusunda gayet başarılı olan kasanın ön kısmında üç adet, arka kısmında bir adet olarak toplam dört adet on iki santimetre fanı bulunuyor. Fanların ışıklandırması sabit yapıda, yani renkleri ve animasyonu değiştirilemiyor ama yine de kasaya güzel bir görünüm kazandırmayı başarıyor. Fanlar bilgisayar yük altındayken bile bence rahatsız edici bir gürültü çıkartmıyor. Kasamızın içerisine yüz altmış beş milimetre yüksekliğe kadar işlemci soğutucu, iki yüz kırk milimetreye kadar sıvı soğutma sistemi ve üç yüz on milimetre uzunluğa kadar ekran kartı takılabiliyor. Bilgisayarımız micro A T X anakartla geliyor ama eğer isterseniz bu kasaya A T X anakartları da takabilirsiniz. Kasamızda altta gizlenmiş boşluğa iki adet üç buçuk inç hard disk ve iki adet iki buçuk inç S S D takabiliyorsunuz. Bilgisayarımızın güç kaynağı da bu gizlenmiş bölgede yer alıyor. Kasamızın üst kısmına baktığımızda ise mıknatısı toz filtresi hemen dikkat çekiyor. Kolayca temizlenebilen bu toz filtresinin altındaki bölgeye iki adet yüz yirmi milimetre fan ya da iki yüz kırk milimetreye kadar sıvı soğutma sistemi takabiliyorsunuz. Kasanın alt kısmında güç kaynağının altında da çıkarılabilir bir toz filtresi unutulmamış. Kasanın üst kısmında ise güç tuşu, reset ve led tuşu, bildirim ledleri, kulaklık ve mikrofon girişleri, iki adet U S B iki ve bir adet U S B üç olarak U S B yuvaları bulunuyor. Performax xercon bence hoş görünümü ve havadar mesh yapısıyla öne çıkan bir fiyat performans kasası olmuş. Bu kasayı şu ana kadar kullandığım sistemlerde herhangi bir sorun yaşamadım. Sizin de yaşayacağınızı düşünmüyorum. Bilgisayarımızda yine Performax markasının altı yüz elli watt seksen plus bronz sertifikalı ve aktif P F C özellikli güç kaynağı bulunuyor. on iki volt kanalı üzerinden beş yüz altmış dört watt'a kadar güç aktarabilen bu güç kaynağı bilgisayarı test ettiğim süreçte hiçbir sorun çıkartmadı. Intel Core i üç on iki bin yüz F işlemci elli sekiz watt, Sapphire Pulse Radeon R X altı bin altı yüz ekran kartı ise yüz watt civarında güç çektiği için bu güç kaynağı bu bilgisayarı beslemeye fazlasıyla yetecektir.
Şimdi geldik bilgisayarımızın oyun ve sıcaklık testlerine. Toplam on bir oyununa bin seksen p Ultra grafiklerle yaptığım testler esnasında Windows on Pro yirmi bir H iki sürümü yüklüydü. Bilgisayarda A M D Adrenalin yirmi iki nokta yedi nokta bir sürücüsü kuruluydu. Testler esnasında A M D Adrenalin sürücüsünün oyun ön ayarını kullandım. Odamın sıcaklığı yirmi sekiz derece civarındaydı ve bilgisayarın kasa kapağı kapalı durumdaydı. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan oyun testlerine göz atmaya başlayalım. Ardından Cihaz T V'nin yorumuyla yeniden karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.
Oyun testlerinin ardından geldik sonuca, yani Cihaz T V'nin yorumuna. Sinerji C T V V yedi hazır sistem bin seksen p oyunculuk için hem güçlü hem de fiyat performans avantajına sahip bilgisayar arayanlara hitap ediyor. Bu bilgisayar Intel Core i üç on iki bin yüz F işlemcisi ve Sapphire Pulse Radeon R X altı bin altı yüz ekran kartıyla piyasadaki tüm oyunları bin seksen p Ultra ayarlarda rahatlıkla oynatabiliyor. Hatta bu sistem piyasadaki neredeyse tüm oyunları iki K çözünürlükte de oynatabilecek kadar güçlü özelliklere sahip. Bilgisayarımızın kasası tamamen mesh ön panele sahip olduğu için bilgisayar ısınma sorunu yaşatmıyor ve stabil bir kullanım deneyimi sağlayabiliyor. Sonuç olarak Sinerji C T V V yedi şu anki piyasada on iki bin lira civarında bilgisayar almayı düşünenler için bence en iddialı seçeneklerden biri olarak karşınızda. Bu bilgisayarın içerisindeki parçaları tek tek toplamaya kalkıştığınızda bundan daha yüksek bir fiyat elde edeceğinize emin olabilirsiniz. Verdiğim tüm bilgilerin ardından videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Eğer Sinerji C T V V yedi hazır sistemi satın almayı düşünüyorsanız videonun altındaki açıklama kısmında bilgisayarın satış linkini bulabilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.